Gönül.
Efendim canım.
Yarın Aylin geliyor Amerika'dan.
Aylin. Aa, kuzenin Aylin. Sizde mi kalacak?
Maalesef.
Haluk nasıl kabul etti peki?
Daha bilmiyor, o yüzden bir yorum yapmadı. Ben söyleyemedim.
Bence hiç söylemesen bunu Meltem. Aylin'e tahammül edemiyor biliyorsun.
Bir de yani söylememek çözüm değil ki, zaten yarın bizzat kendisini görecek.
Yani aradan 10 yıl geçti. Kaç yaşında oldu? Belki değişmiştir, olgunlaşmıştır. Değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Yani.
Yani inşallah değişmiştir ama hani insan 7'sinde neyse 70'inde de odur.
Değişmiştir, değişmiştir. Yaş insana olgunluk verir bir kere.
Bak sana Twitter'a yazdığı birkaç bir şey okuyayım mı? Ha?
Oku.
Twitter'daki adı Aylin Yulin. Okuyorum.
Oku.
Benim için en önemli şey beyindir. İnsanların beynine çok önem veririm. Her yıl IQ testi yaptırıyorum. Sonuç hep 90-60-90 çıkıyor.
Şaka yapıyorsun. Böyle mi demiş gerçekten?
Hı, bir tane daha.
Hı.
Bugün Picasso'nun tablosunu gördüm. Bilmem kaç milyon dolar dediler. Neden bu kadar pahalıya satıyorlar? Maliyeti ne ki bu tablonun? Ayıp be.
Şaka. Evet.
Oturduğum bina için sağlam raporu aldım. Binadaki demir ıspanaktan çok dediler. Artık kendimi güvende hissediyorum. Ne dersin? Değişmiş mi?
Çok değişmiş. Çok değişmiş de daha beter olmuş. Sevgililer günü için bir şey yapıyor musunuz Meltem? Aylin nasılsa yarın geliyor. Yani bu akşamı bari keyifli geçirin, değil mi?
Yani ne programımız olacak ki? Haluk her zamanki gibi gelecek, televizyonun karşısına geçecek, uyuyana kadar orada televizyon seyredecek. Bu sene de evde geçer.
Ay olur mu canım? Bari bir yemeğe falan çıkın.
Yani bugünün sevgililer günü olduğundan haberi yoktur ki Haluk'un, yani biri hatırlatmadıysa eğer.
Of! Bu Haluk hiç mi değişmeyecek ya? İnsan biraz yontulur kardeşim.
Gönülcüm bu saate kadar yontulmadıysa bundan sonra yontulmaz ki. Yani ben de yoruldum artık, bıraktım. Uğraşmıyorum.
Ay o kadar karamsar olma Meltem. Belki şu anda senin için bir şeyler planlıyordur sürprizli.
Bak bu gerçekten sürpriz olur.
Dur bakalım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.